İngiliz mucit Richard Browning, Kasım iki bin on dokuzda dikey uçuş elde etmek için tasarladığı özel kostümü ve minyatür jet motoruna sahip kıyafetiyle saatte yüz otuz altı kilometre hıza ulaştı. Daha önceki denemesinde ulaştığı elli bir kilometrelik hız rekorunu da bu uçuşla kıran mucit, Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Richard projesine başladığında büyük havacılık firmaları bu kıyafetler ile uçma fikrinin işe yaramayacağını söylüyordu. Kıyafetin yeterince yakıt taşıyamayacağına, yeterli güç üretemeyeceğine veya bu gücü yönetmesinin mümkün olmayacağını söylüyorlardı. Kollarına bağlı mini jet türbinler dönme kuvvetleri fazla güç uyguladığınızda kolunuzu kopartabilirdi ve ayrıca yüksek ısıdan dolayı ısının kontrol edilemez olduğunu düşünüyorlardı. Fakat Richard on iki ay gibi kısa bir sürede projesini tamamlayarak muhteşem bir buluşa imza attı. Kıyafet, ısı geçirmeyen özel bir dış iskelete bağlı mini jetlerden ve beş türbünden oluşuyor. Ayrıca kask içinde kıyafetin, motorların ve yakıt tankının durumunu gösteren sanal bir ekran bulunuyor. Bu türbünler jet uçaklarda da kullanılan minyatür jet motorlarından oluşuyor. A bir jet yakıtı ile çalışan bu güçlü mikrogaz türbinleri yedi yüz santigrat derece sıcaklıkta toplam yüz kırk dört kilogram itme kuvveti sağlıyor. Bu sayede ayaklarınız yerden kesiliyor ve yer çekimine meydan okuyorsunuz. bin beygir gücü üreten bu beş gaz türbünü sayesinde kendinizi istediğiniz yöne kollarınızı kullanarak ilerlemenizi sağlıyor. on iki bin fit yani üç bin altı yüz elli sekiz metre yüksekliğe çıkabiliyor. Fakat şu an güvenlik sebebiyle daha alçaklarda uçuyor. Bu kompakt itici güç sistemine bağlı motor dakikada dört litre yakıt harcarken aynı zamanda çok da gürültülü çalışıyor. Havada kalma süresi ise beş ila sekiz dakika. Kıyafetin toplam ağırlığı yirmi yedi kilo ve Wi-Fi bağlantısına sahip olan ürün takip edilebilme olanağı da sunuyor. Kıyafet aynı zamanda bir ambulans görevi de görebiliyor.
Dağlık ve engebeli bir alanda yapılan tatbikatta normal bir arama ekibinin belki de saatlerce sürecek kurtarma işlemi bu jetpack sayesinde daha da kısalıyor. Özellikle dik yamaçlara çok kısa sürede çıkabilme özelliği İngiltere'nin üçüncü en yüksek dağı olan Helvellyn'in üç bin yüz on yedi fit zirvesini sadece sekiz dakikada ölçekleyerek ilerleyen zamanlarda sağlık hizmetlerinde kullanılma potansiyelini de gösterdi. Bu kıyafeti satın almak isteyen müşterilerin öncelikle zayıf olmaları gerek, çünkü şu an için seksen beş kilo öngörülen taşıma kapasitesi var ve ayrıca üç günlük zorunlu bir uçuş eğitiminden geçmek gerekiyor. Richard kıyafetin kontrolünü sağlayabilmek için yüz elli kilometrenin üzerinde bisiklet sürüyor ve üç yoğun jimnastik seansı yapıyor. Ayrıca her cumartesi sabahı kırk kilometre koşuyor. Fit bir vücuda sahip olmak kıyafetin içinde bu modelin kullanımını da kolaylaştırıyor. Iron Man filmlerinden alışık olduğumuz demir adam kıyafetini gerçeğe dönüştüren Richard'ın asıl işi tüccarlıktı. kırk iki yaşındaki mucit ayrıca İngiliz Kraliyet Donanması'nda eski bir askerdi. Babası bir pilot, dedesi ise bir helikopter firmasının başkanıydı. Genlerinden gelen bu uçuş merakı sayesinde insanlık tarihi için önemli sayılabilecek bu projeyi başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Richard yeni yenilikçi özellikler ve daha iyi kontrol teknikleri ekleyerek giysisini sürekli olarak geliştirme sürecinde. Elbette yolun çok başında olduğu kesin. Model henüz çok fazla yakıt sarfiyatına sebep oluyor ve havada kalma süresi de yeterli değil. Havadayken karşılaşabileceği teknik bir arızada ise yere çakıldığında ciddi yaralanmaya veya ölüme sebep olabilir. Richard uçuşların çoğunu deniz veya göl üzerinde yapıyor ki düşmesi durumunda yaralanmanın önüne geçiyor. Dünyanın birçok ülkesinde gösteriler yapan mucit, Türkiye'den de bir haber programına canlı bağlanarak kıyafeti hakkında bilgi verdi ve davet edilmesi durumunda İstanbul Boğazı'ndan karşıya uçmak istediğini söyledi.
Go and fly there and bring some uh, some real drama and excitement, something that people have never seen before.
Türkiye'de uçmaktan memnuniyet duyarız. Sadece davete ihtiyacımız var. Bazıları tarafından Boğaz'dan karşıya geçme fikri de önerildi.
Um, so we'd be delighted to fly in Turkey. We, we just need the invitation to go and um, uh, fly at uh, you know a spectacular event somewhere.
Yanılmıyorsam geçmişten gelen bir efsane var. Ve o efsanede biri Boğaz'dan karşıya süzülmüş.
We have had a number of people suggest that we should fly across the
Belki süzülme kısmı olmadan bunu yeniden yapabiliriz.
Burada bahsettiği efsane çoğumuzun bildiği on yedinci yüzyılda Osmanlı'da yaşayan Hazarfen Ahmet Çelebi. bin altı yüz otuz iki yılında lodoslu bir havada Galata Kulesi'nden kuş kanatlarına benzer bir araç takıp kendisini boşluğa bıraktı ve uçarak İstanbul Boğazı'nı geçip üç bin beş yüz elli sekiz metre ötede Üsküdar'da Doğancılar'a indi. Richard, Türkiye'ye davet edilmesi durumunda bu efsane olayı jetpack ile anmak istiyor.
Uçuşların tarihine baktığımızda tarihte dikey olarak uçmayı başaran tek kişi yine bir Türktü. Lagari Hasan Çelebi. Tarihte ilk kez roket ile dikey olarak uçmayı başardı. Hazarfen Ahmet Çelebi'nin de kardeşi olduğu düşünülüyor. Lagari Hasan Çelebi, dördüncü Murad'ın kızı Kaya Sultan'ın doğumu nedeniyle yapılan şenlikler sırasında elli okka barut macunundan yedi kollu bir fişek icat etmiş ve demir bir kafesin içine binerek Sarayburnu'nda padişahın huzurundayken roketi ateşleyerek havaya yükselmiştir. Fişekleri ateşleyince denizin yüzü aydınlanmış, üç yüz metre yükseldikten sonra büyük fişeğinin barutu kalmayıp yere doğru düşerken de ellerindeki kartal kanatlarını açıp Sinan Paşa Köşkü önünde denize inmiştir. Burada kullanmış olduğu kanatlar kardeşi Hazarfen Ahmet Çelebi'nin boğazı geçerken kullandığı kanatlardı. Tüm bu bilgilere Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı kitabında yer verilmiş. Richard iki bin on yedide kurmuş olduğu Yerçekimi Endüstrileri şirketinin C E O'luğunu yapıyor. Kıyafetin satışı ise şu anda Londra'daki Selfridges Oxford Street mağazasında sadece dokuz adet satışa sunuldu. Fiyatı ise üç yüz kırk bin euro.